Demek sokağa attığınız karınızla çocuğunuza ne olduğunu bilmiyorsunuz, öyle mi?
Bilmiyorum.
Hiç merak etmediniz mi? Belki de evden kovulunca yavrusuyla beraber dünyanın karanlık bir köşesine çekildi. Belki de çocuk kötü yola saptı, serseri oldu. Belki de şimdi mahkeme huzurundadır. Ne dersiniz?
Bilmiyorum dedim. Bilmiyorum. Bilmiyorum dedim. Bilmiyorum, bilmiyorum, bilmiyorum.
Okuyup çalışmayan avareler, hapishanelerde çürüyen serseri olur.
Anne, serseri ne demek?
Boş gezip iş yapmayan adam demek oğlum. Kavga ederler, kumar oynarlar, içki içerler.
Ne güzel, demek hoş vakit geçiriyorlar. Anne, büyüyünce ben de serseri olacağım.
Sus! Tövbe de! Sen okuyacaksın. Sen okuyup hakim olacaksın yavrum.
Hoş geldin Selma. Baban tek başına gezmene kızmaz mı?
Kızmaz. Ben seni görmeye geliyorum.
Demek baban seni çok seviyor.
Niye okula gitmiyorsun? Annen sana para vermiyor mu?
Siz zenginsiniz, biz fakiriz. Hem benim okulum öğleden sonra, sabah boyacılık yapıyorum.
Bugün bize geleceksin değil mi?
Niçin, ne var?
Bugün benim doğum günüm, bütün arkadaşlarım gelecek, sen de gel. Benim için muhakkak gelmelisin, seni bekleyeceğim.
Anneme söylerim, beni yollar.
Hoş geldin Mithat amca.
Hoş bulduk kızım. Kusura bakma. Doğum günün olduğunu bilmiyordum. Hediyeni sonra getiririm.
Arkadaşım Kemal büyüyünce hakim olacağını söylüyor.
Oo, çok güzel, aferin. Sen iyi bir ailenin evladı olmalısın. Baban kim bakayım?
Babam yok efendim. Yalnız annem var.
Ya, öldü öyleyse.
Hayır, ölmemiş efendim. Öyle söylemeyin. Annem, babam yaşıyor diyor fakat ben hiç görmedim.
Fakat o sizinle oturmuyor. Onu hiç görmedim.
Ne tuhaf adammış baban.
Babam hakkında lütfen böyle konuşmayın. Kırılırım, gücenirim.
Kemal!
Babasının kim olduğunu bilmediğim bir çocukla kızının oynamasına nasıl müsaade ediyor?
Sus! Hala mı bu batıl inançlar? Bu yüzden kadınların en iyisi Leyla'yı kaybettin. Tekrar evlenmedin. Şimdi de kalkmış bu çocukların arkadaşlığını bozmak istiyorsun.
Hayatımı, haysiyetimi bir paralık eden böyle bir çocuk oldu. Belki o da şimdi böyle dolaşıyor. Belki bunun gibi konuşuyor. Ben annemin çocuğuyum. Babam yok benim.